Bir sana sığınmış bu deli yürek, öpeyim alnından boncuk telini. Sevdalı gönlüme sevdalım gerek, BAŞKASI tutar mı senin yerini? Sevdalı gönlüme sevdalım gerek, BAŞKASI tutar mı senin yerini? Gün be gün aklımdasın, anmam mı sandın? Geceye hüzün döküp yanmam mı sandın? Zil zurna küfelik olmam mı sandın? BAŞKASI tutar mı senin yerini? Zil zurna küfelik olmam mı sandın? BAŞKASI tutar mı senin yerini? Hasret deli dumrul, koş bakalım koş. Sitemleri tatlı, cilveleri hoş. Kavrulmuş sinemiz bu aşkla sarhoş. BAŞKASI tutar mı senin yerini?
Kavrulmuş sinemiz bu aşkla sarhoş. Başkası tutar mı senin yerini? Gün be gün aklımdasın, anmam mı sandın? Geceye hüzün döküp yanmam mı sandın? Zil zurna küfelik olmam mı sandın? Başkası tutar mı senin yerini? Zil zurna küfelik olmam mı sandın ah? Başkası tutar mı senin yerini? Başkası tutar mı senin yerini?